Bu şehirde yağmur altında dolaşılır. Limandaki mavnalara bakıp şarkılar mırıldanılır geceleri. Bu şehrin sokakları çoktur. Binlerce insan gelir gider sokaklarında. Her akşam çayımı getiren ve bir beyaz Rus olmasına rağmen hoşuma giden garson kadın bu şehirdedir. Ve şehirdedir valsler, foksrotlar altında Sumann'dan, Brahms'tan dönen parçalar çaldığı zaman dönüp bana bakan ihtiyar piyanist. Doğduğum köye müşteri taşıyan şirket vapurları bu şehirdedir. Hatıralarım bu şehirdedir. Sevdiklerim, ölmüşlerimin mezarı. Bu şehirdedir işim, gücüm, ekmek param. Fakat bütün bunlara mukabil yine budur başka bir şehirdeki bir kadın yüzünden bıraktığım şehir.